Evet arkadaşlar, PlayStation üçümüzde şimdi Twitch yayını izleyeceğiz.
Treni mi?
Evet, şu e, Milidiska'yı izleyelim. üç yüz on sekiz kişi izliyor lan kızı Twitch, Twitch'te şu an. Şunu belirteyim arkadaşlar, dört nokta seksen yedi en son sürüm olması gerekiyor çünkü P C N'den bağlanıyoruz Twitch'e. Ee, on dört saniye var. Evet, Twitch yayınımızı izleyelim. Bakalım kız neler yapıyor, ne yapıyor, ne ediyor. Birazcık da Twitch'te izleyelim. Güzelmiş de. Aa, galiba bu Rus veya Ukraynalı. Oh my god dostum, bu da ne? Kedi mi o? Miyav.
Manyak.
Et là, j'ai P S avec
Falan seni onu öyle güzel tutuyor ki.
Bah, sesin gidi.
Derrière toi.
Hmm. Online yayıncılar arkadaşlar izleyebilirsiniz buradan. Online olmayanları izleyemiyorsunuz. Bir de G T A beş videosu bakalım. Canlı yayında olan var mı? Ne diyorsun lan sen? yüz dört. Şu an bu canlı yayında mı? yüz dört kişi diyor.
Bank plan? Yo, bank plan.
He.
You wanna do it right now?
Bank plan, you serious? It's a bit too much heat, but yeah, we can think of something.
Bilgisayar var. Son daha güzel.
Remember the horseshoe theory?
Neyse, bu arkadaşımıza başarılar diliyorum. Şu an yüz dört bin kişi izliyor adamı ya. Wow. Ya da izlenmiş. Bu ne lan? Kız var burada bir tane. Nate.
Conhecido ser streamer, Joab. Eu, inclusive, jogo aqui há meses.
Ana Rus lan bu.
Eu, inclusive, jogo aqui há meses.
Miezis miezis. Twitch yayıncıları. Twitch'ten çıkalım. Eğer arkadaşlar Twitch kurmak isterseniz burada P K G mağazasını indirmeniz gerekiyor tabi. Bu Twitch'i indiriyoruz arkadaşlar. Install diyelim, X'e basıp. Evet diyelim. Tamam. Şimdi P K G'den çıkabiliriz. Şimdi buradan arkadaşlar Package Manager, PlayStation Network Connect. Burada aşağıda, e, Install Twitch yazıyor. Rap, no rap. Yani lisanssız açabilirsiniz diyor. Bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Zaten, e, buraya geliyor. T V hizmetleri bölümüne geliyor. Buradan açıp izleyebilirsiniz beğendiğiniz yayıncıları.
One, two, three, let's go!